Siyaset artık bir kavga alanı olmamalı. Ya artık bu ülke kavgadan bıkmadı mı? Siz kavgadan bıkmadınız mı ya? Ya kucaklaşmak varken, beraber bir araya gelip uygar insanlar gibi tartışmak varken niye kavga ediyoruz? Hangi gerekçeyle kavga ediyoruz? Toplumu niçin kamplaştırıyoruz? Niçin ayrıştırıyoruz? Biz birlikten, beraberlikten yanayız. Beraber bu ülkenin kalkınması için, büyümesi için, var olan bütün sorunların çözümü için ortak hareket etmekte yanayız. Siyaset sorun yaratmamalı. Siyaset var olan sorunları çözmeli ve bunun için siyaset var zaten. yirmi birinci yüzyıldayız arkadaşlar. yirmi birinci yüzyılda. Hala parti nasıl kapatırız? Bu arayışlar doğru değil. Ben şu partiyi kapatayım da onun oyları bana gelsin. Nereden çıktı bu? Parti kapatmak doğru değil. Kürt sorunu dahil bütün sorunların çözüm adresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığı zaten sorunları çözen bir meclis olmasından kaynaklanmaktadır. Kuruluşundan bu yana Türkiye'nin en temel sorunları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözülmüştür. Hiçbir sorun çözümsüz değildir. Her sorunun çözüm adresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yani milletin iradesiyle bu sorunların tamamı çözülür. Efendim şu sorun çözülmez. Niçin çözülmesin? Herkes sorunu çözüyor da biz mi çözemeyeceğiz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapasitesi sorun çözmeye yeterli değil mi? Hayır, yeterlidir efendim. Yeterlidir. Biz demokrasiyi savunuyoruz, insan haklarını savunuyoruz. Hiç kimsenin ötekileştirilmemesi gerektiğine inanıyoruz. Kadın erkek eşitliğini savunuyoruz. Düşünün, çevreden, iklimden insan haklarına, demokrasiye, yargı bağımsızlığına kadar, dezavantajlı grupların haklarının teslim edilmesine kadar, kadın erkek eşitliğine kadar bu ülkeye demokrasiyi ya getireceğiz ya getireceğiz arkadaşlar. Tokalaşmak varken, kucaklaşmak varken, acı günlerimizi paylaşmak varken, sevinçli günlerimizde beraber neşelenmek, gülmek varken bu kavga neden? Kavgayı bitireceğiz. on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı olarak bu ülkede kavgayı bitireceğim. Söz veriyorum. Milletime söz veriyorum. Kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, yaşam tarzı ne olursa olsun, insan insandır ve benim başımın üstünde yeri vardır. Yeni bir başlangıç yapacağız.